Selamun Aleyküm kardeşlerim, ayrıca barış üzerinize olsun. ALLAH RIZASI ICIN Dogrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü işleyeceğimiz konu Yakup Deniz. Biliyorsunuz kendisi ünlü bir ateist. Kur'an'dan ayetler bazen getirip konuşur. Bazen kendisi ekler, kendisi çıkarır. Kafasına göre koyan ayetlerini anlatır. İşine geldiği zaman ayetleri kullanır, insanları saptırmak için. Ama işine gelmediği zaman ayetlere nedir? Bunlar uydurulmuş dindir. Allah yok, kitap yok, peygamber yok. <laughs> Peki Allah yoksa bu kitap da uydurulmuşsa niye ayet getirip konuşuyorsun? Senin normalde sadece mantıkla konuşman gerekir değil mi? Ama tabii onu sormayın, onu karıştırmayın. Neyse uzatmayalım. Bakalım Yakup amca ne demiş? Bir dinleyelim tek tek.
Herkese esenlikler değerli arkadaşlar. Birlikteyiz. Bir iki ayetimiz var. Onlarla birlikte bir sohbet açacağız. Yani aslında bu sohbeti Müslüman arkadaşların ön yargısız bir şekilde kini ve nefreti bir tarafa bırakarak güzel bir şekilde dinlemesini istiyorum.
Tamam, ön yargıları bir kenara bırakacağız. Zaten biz ön yargıyla davranmıyoruz. Kanalımı tanırsan bilirsen Yakup emmi. Ben zaten insanlara ayetlerle konuşuyorum. Yani ön yargı falan o iş bizim işimiz değil. Devam edelim.
Şeytan insana nasıl yaklaşıyor? Nasıl yaklaşabiliyor? Ben hayret ediyorum. Yani Kur'an'ı okuduğum zaman şeytanın bir insana yaklaşması, onu saptırması normalde olanaksız.
Şimdi bakın buradaki söylediği kendisinin Kur'an'ı anlamadığını çok açıkça belirtiyor. Ben Kur'an'ı okuduğumda şeytanın bir insana yaklaşması olanaksız, imkansız. Halbuki alakası yok. Bunun aksini söyleyen bir ayetimiz var. Hemen ayetimizi verelim. Zuhruf suresi 36. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Kim Rahman'ın zikrini görmezlikten gelirse biz onun başına bir şeytan sararız. Artık o onun ayrılmaz dostudur. Aynı senin yanındaki gibi Yakup emmi. Bak bakalım imkansız mıymış, mantıksız mıymış? Yok, çok mantıklı. Allah'ın zikrini görmezden gelenler, yani Kur'an'dan uzaklaşanlara şeytan yanaşır. Bu kadar basit. Kur'an'a yaklaşırsanız Allah'ın zırhı altına girmiş olursunuz. Bunu anlamayacak ne var? Kur'an'ı okuyorum diyorsun ama nasıl okuyorsun, neyi görüyorsun anlamıyorum. Neyse uzatmayalım. Devam edelim.
Kur'an'ı okuduğum zaman şeytanın bir insana yaklaşması, onu saptırması normalde olanaksız. Ama görüyoruz ki insanların çoğunu, yani dine göre söylüyorum şimdi yine, şeytanlar peşinden sürüklüyor. Şeytan peşinden sürüklüyor.
Evet aynen. Çünkü insanların çoğu Kur'an'dan uzak.
Sadece tarikatlar, ehli sünnet, senin gibi insanlar değil, birçok herkes zaten insana karşı. Onun için insanların çoğu da sizin gibi insanları, tarikatları, şeyhleri, ehli sünneti, şunu bunu dinledikleri için, Kur'an'dan uzaklaştıkları için şeytan tabii sizleri çok rahatlıkla kandırabiliyor.
Önce şu ayeti bir okuyayım arkadaşlar. Bakın şimdi. Andolsun insanı biz yarattık. Ve nefsinin ona ne fısıldadığını biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. Onun sağında ve solunda oturan iki alıcı melek onun sözlerini ve işlerini kaydeder, yazar.
Evet kardeşlerim, bu ayetimizi okumasının sebebi şimdi işi şeye getirecek. Yani bizim üzerimizde iki tane yazıcı melek var. Ondan sonra devam edelim. Uzatmayalım, çabuk çabuk geçelim.
Bakın şimdi. Allah diyor ki şah damarından ben insana daha yakınım. Bu şu demektir. İnsanın kendisinde, içinde demektir.
Evet, duyduk, sapkın düşünce. Allah da kendisine şah damarından daha yakınım demek neyi kastetmiş? İnsanın içindeymiş. İşte yani söyleyecek bir şey yok. Senin işte zihniyetin bu. Sen sapkın bir düşüncedesin. Kur'an'ı okusan da zaten anlamazsın. Neden? Nedeni çok basit. Yani Allah size ilim vermez çünkü sizin kalbiniz değişik, sizin ajandanız değişik. Devam edelim.
Allah sürekli yanınızda. Bakın şimdi. Melek de var. Sağınızda ve solunuzda. Onun işte dinciler, imamlar işte anlatırken sağımız, solumuz falan diye tabir ederler. Sağında melek var, solunda melek var. Yine bir ayet okuyorum arkadaşlar. İnfitar. İnfitar suresi 10-12. Şunu iyi bilin ki üzerinizde bekçiler, değerli yazıcılar vardır.
Evet kardeşlerim, sürekli şimdi bir ajandası var ya, onu desteklemek için sürekli ayetler getiriyor. Ne diyor işte? Allah size şah damarından daha yakın, hatta içinizdedir ki öyle değildir. Sapkın, uyduruyor. Yani iki tane sağınızda solunuzda melek var, bir tane önde bir tane arkanızda koruyucu melekler var. Şimdi işte bu ajandasını bunları niye söylüyor? Birazdan bunları şeye bağlayacak. Şeytan sizin yanınızda bu kadar, hani Allah size şah damarınızdan yakınken, bu kadar etrafınızda koruyucu melek varken kimse şeytana engel olamıyor. Asıl söylemek istediği bu ama dinleyelim, devam edelim.
Bir de üstelik insan yani görünen bir varlık. Şeytana gelince bakın arkadaşlar, şeytanın birinci özelliği gözükmüyor. Şeytan gözükmüyor. İkinci özelliği şeytan çok suratlı, yetenekli. Yani suratlı hareket ediyor. Göz açıp kapama ile Asya'dan Avrupa'ya veya Amerika'ya gidebiliyor.
Dünyanın her tarafına anında gidebiliyor. Böyle bir yeteneğe de sahip.
Evet Yakup emmi, sana burada katılıyorum. Niye? Çünkü Kur'an'da bunlar var. Birincisi şeytan gözükmüyor. Evet, biz göremiyoruz. İkincisi de diyor ne diyor? Bunlar diyor çok hızlı hareket edebiliyor. Yine evet, Kur'an ayetlerinden Belkıs'ın tahtını Hazreti Süleyman'a göz açıp kapayıncaya kadar getirmesinden biliyoruz. Aferin, buraya da iyi gidiyorsun. Kur'an'a göre konuşuyorsun ama şimdi gelelim Kur'an dışına. Devam etsen ben seni zaten ifşa edeceğim.
Gidebiliyor. Böyle bir yeteneğe de sahip. Üçüncüsü, şeytanı öyle bir yaratmış ki Allah, senin benim kılığıma girebiliyor. Yani bir insanın suretinde gözükebiliyor insanlara. Bir insan suretinde, bir hayvan suretinde, herhangi bir şeyde gözükebiliyor. Bu yeteneği de var. Dördüncüsü, bunlar hep ayetle sabit arkadaşlar bu anlattıklarım. Ayetle sabit. Dördüncüsü şeytan
İşte burada yalan söylüyorsun. Hani Kur'an'a göre konuşalım diyorsun ama bunlar ayetlerle sabit diyorsun ama yalan söylüyorsun. Bir tane ayet göstermedin. Neden? Çünkü şeytanın insan kılığına girdiğine dair bir ayet yok. Şeytanın hayvan kılığına girdiğine dair bir ayet yok. Ha şunu da hatırlatalım. Bunu seyreden avaneleri, bunun takipçileri olabilir. Varsa hani biz unutmuş olabiliriz. İnsan halidir. Yanılmış olabiliriz. Ayet varsa bize gösterin, biz de öğrenelim.
sabit arkadaşlar bu anlattıklarım. Ayetle sabit. Dördüncüsü şeytan insanlara ne yapıyor? Yaptıkları kötü işleri güzel gösteriyor. Böyle bir yeteneği de var. Sen bir kötü iş yapıyorsun. Bu kötü işi sana yaparken çok güzelmiş gibi gösteriyor. Böyle bir yeteneği de var. İnsanların böyle bir yeteneği yok. Hiçbir yeteneği yok. Şimdi bu insanları şeytanla sınava sokamazsın. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Birazcık mantığınızı çalıştırın.
Şimdi burada kendisi hadi şeytanı tanımadığı gibi insanları da tanımamış. Boş boş konuşuyor. Kendisi hiç insanlarla ilişkiye girmemiş mi? Hep bu evin içinde mi yaşamış bu adam? Anlamadım da ben. Ne diyor bakın, şeytan diyor insanlara diyor yaptıkları şeyleri güzel gösterebilir. Onları kandırabilir. Ama diyor insanın böyle yeteneği yok. Nasıl yok ya? Senin şu ana kadar hiç insanlarla ilişkin olmadı mı kardeşim? O kadar insanlar tanıyoruz. Bizim başımıza da gelmiştir. Bazen bir iş yapmak istediğiniz zaman bir yakın arkadaşınız, bir veyahut da yakın olmasına gerek herhangi bir insan sizi çok kolaylıkla kandırabiliyor. Abi işte şöyle değil, abi böyle değil. Gururunuzu okşuyor, işte size gaz veriyor. İşte bunu yaparsan böyle olmaz. Bak ben kesin bir bilgi aldım, şudur budur. Nasıl kandıramıyor ya? İnsanlar da insanları çok rahatlıkla kandırabiliyor. Bazı yapacakları iş mesela şerken onları kandırıp onlara abi yok bu yaparsan şunu şöyle yaparsan güzel olur bak ileride para kazanırız deyip insanları soyup soğana çeviren insanlar var. Sen neyin peşindesin ya? Ne insanı tanıyorsun ne şeytanı tanıyorsun Yakup emmi. Boş konuşuyorsun Yakup emmi.
Neyse, son bir klibini de verelim. Biz ayetlerle birazdan kendisine her şeyin neyin ne olduğunu anlatacağız. Kendisi dinlemez de en azından biz bunları dinleyen kardeşlerimizin imanını tutmalarına yardımcı olalım. Çünkü bazen bunlar bazı insanları kandırabiliyorlar. Çünkü ne diyor bak, bunlar ayetlerle sabit diyor. Yalan söylüyor. Bir tane ayet getirmedi. Çünkü yok öyle bir ayet.
O onlara özellikleri veriyor. O onlara o şeyleri, yetkileri, güçleri veriyor. Yaratan benim diyor. O yaratmış. En zayıf insan, insanı da şeytanla ne yapıyor? Sınava çekiyor. İşte bu olgu üzerine düşündüğümüz zaman Kur'an'ın mantığının geçerli olmadığını görürüz.
Evet, senin gibi insanlar Kur'an'ın mantığının geçerli olmadığını görüyorlar. Çünkü siz Kur'an'da mantık olmadığını zannediyorsunuz. Niye? Çünkü size ilim verilmiyor. Çünkü siz zaten Kur'an'ı kabul etmiyorsunuz ki. Yani nasıl Kur'an'da mantık arıyorsun ki? Sana göre bu kitap uydurulmuş bir kitap. Uydurulmuş bir kitaptan mantık çıkar mı sana göre? Çıkmaz. Ama biz inananlara göre çıkıyor. Şimdi kardeşlerim, olayın özetini özetleyelim. Ondan sonra ayetlerimize geçip videomuzu bitirelim. Fazla uzatmayalım. Şimdi bu arkadaşın söylemek istediği, insanın yanında Allah var. İşte hani şah damarından yakınız ya. Allah önü demekle yani insanın vücudunun içinde diyor. Sapkın sapkın konuşuyor. Rabbimiz onu demekle bizle her zaman istediğimiz an, biz ne zaman kontak kurarsak bizi dinliyor, her zaman bizim yanımızdadır. Çünkü Allah'ın arzı çok büyüktür. Dünya Allah'a karşı çok küçük bir yerdir. Bu tabii bunun kavraması, bunun gibi insanların bunu kavramasını beklemiyoruz. Neyse. Şimdi insanın yanında Allah varsa diyor, önünde melekler varsa, arkasında melek varsa koruyucu, yanında, sağında, solunda yazıcı melekler varsa bu şeytan bunların arasından geçip nasıl insana tesir ediyor? Şimdi ne dedik demin? İnsana nasıl tesir ettiğini söyleyelim. Çünkü normalde insanın belli bir dualarla ve Allah'a tevekkül etmesiyle, Allah'a kendisini teslim etmesiyle ve Kur'an'ı okumasıyla belirli bir kalkan oluşur insanın etrafında. Şeytan bu insanlara tesir edemez fazla. Vesvese verebilir ama fazla tesir edemez. Bunu nereden biliyoruz? Bak ayet var. Verelim hemen. Zuhruf suresi 36. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Kim Rahman'ın zikrini görmezlikten gelirse biz onun başına bir şeytan salarız. Artık o onun ayrılmaz dostudur. Ne oldu? Demek ki insanların çoğu yoldan çıkmışsa senin gibi, çünkü Kur'an'dan uzaklaşmışlardır. Onun için Allah'ın kalkanı dışına çıkmışlardır. Onun için onlar şeytanın peşinde giderler. Zaten ayet açık. Ayrıyeten şeytan çok özellikleri üstündür diyorsun bizden falan. Şeytan bizden üstün değildi. Zaten şeytanın Hazreti Adem'e secde etmemesi, kibir göstermesi, kızması, sinirlenmesinin sebebi Adem'in kendisinden üstün olduğudur. Çünkü Allah'ın Adem'e öğrettiklerinden kendisinin haberi olmamasıdır.
Şimdi geçelim ikinci argümanına. Diyor ki ne işte şeytan bizden üstün olduğu için bizleri kolay kolay kandırabiliyor falan. Alakası yok. Bazı insanlar da insanları kandırıyor dedik. Mesela cinleri de kandırıyor şeytan. Bakın cinler bunu Cin suresi 4 ve 5. ayetlerde söylüyorlar. Okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Demek bizim beyinsiz olanımız Allah hakkında doğruluktan uzak sözler söylüyormuş. Şüphesiz biz insanın ve cinlerin Allah hakkında asla yalan söylemeyeceklerini sanıyorduk. Bak, cinleri de kandırıyor şeytan. Şeytan sadece bizim sınavımız değil, kendi avanelerinin de sınavı, cinlerin de sınavı. Ondan sonra geçelim bakalım şeytan bizden üstün mü? Şeytanın inanan takvalı bir insana üstünlüğü var mı yok mu bir bakalım. Nahl suresi 99-100. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek şu ki şeytanın inanan ve yalnız Rablerine tevekkül eden kimseler üzerinde bir hakimiyeti yoktur. Şeytanın hakimiyeti sadece onun dost edinenler ve Allah'a ortak koşanlar üzerindedir. Yani kafirler ve müşriklerdedir. Ne oldu Yakup emmi, anladın mı? Bak sen kafir olduğun için şeytanın hakimiyeti senin üzerinde var. Bir de müşriklerin üzerinde var. Sıkıntı yok ama inananlar üzerinde, bizim üzerimizde şeytanın bir etkisi yok. Çünkü biz Allah'a tevekkül edip Allah'a teslim olmuş insanız. Son bir ayetle videomuzu tamamlayalım kardeşlerim. O da İbrahim suresi 22. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. İş bitirilince şeytan da diyecek ki şüphesiz Allah size gerçek olanı söz verdi. Ben de size söz verdim. Ama yalancı çıktım. Zaten benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece sizi çağırdım. Siz de hemen bana geliverdiniz. O halde beni kınamayın, kendinizi kınayın. Artık ben sizi kurtaramam, siz de beni kurtaramazsınız. Şüphesiz ben daha önce sizin beni Allah'a ortak koşmanızı kabul etmemiştim. Şüphesiz zalimlere elem dolu bir azap vardır. Yani siz beni kınamayın, benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu ki diyor. Siz kendiniz hemen geliverdiniz, benim laflarıma kanıverdiniz. Demek ki insanın üstünde bir varlık değil şeytan. İnsanı kandıracak bir varlık değil. İnsan işte senin gibi insanları, imansız insanları kandırabiliyor maalesef. Söylenecek fazla bir şey yok kardeşlerim. Her zamanki dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'i okursanız bunun gibi insanların size satacağı hiçbir şey yok. Size yalan söyleyecekler. Sizi kandırmalarına izin vermeyin. Kur'an'dan haberiniz olmazsa maalesef işte kanıyorsunuz bunlara. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'i okumayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.